Okul yılımızın 12. sınıfın ilk günü. Lise hayatımın, hatta hayatımın en güzel yılına hoş geldiniz. 12. sınıfıma. 12. sınıf başlarında hani herkesin yaptığı bir hata vardır ya, her gün 10 saat çalışacağım hatası. Ha işte arkadaşlarımla ben de o hataya düştüm. Daha dönem başlarında bile kütüphanelerde buluşup ders çalışıyorduk ama bir yandan da eğlenmeye çalışıyorduk çünkü bu son yılımızdı. Hatta arkadaş grubumla Kapadokya'ya gitmiştik okul gezisinde ve o kadar eğlenmiştik ki o anları özleyeceğimizi yaşarken bile hissetmiştik. Ardından birinci dönem bitti. İkinci dönemse çok daha zordu. Çünkü daha fazla çalışmaya ve birbirimizden uzaklaşmaya başlamıştık. Dersleri ön planda tutalım derken arkadaşlıklarımızı, hayatımızı, hatta sağlığımızı bile en arka plana attık. Ufak buluşmalarda bile hepimiz yüzümüze bir gülücük kondurup acaba iyi geçecek mi, şu konular bitecek mi veya netlerimiz artacak mı diye düşünmekten vicdan azabı çekiyorduk. Ama günün sonunda bu yılın beraber geçirdiğimiz son zamanlar olduğunu hatırlayınca hepimiz azıcık duygulanıyorduk. İyisiyle kötüsüyle çok güzel arkadaşlıklar ve tecrübeler edindiğim bir yıldı. Hoşça kal lisem.